Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün sizlerle yeni bir videodayız ve bu videomuzda variables yani değişkenler öğreneceğiz. Arkadaşlar, değişkenleri öğrenmek kolay ve verilerle uğraşmak dersimizde bazı variable bilgilerini vermiştik. Yani bazı değişkenlerle ilgili konuşmuştuk. Değişkenler nedir ve nasıl variables arkadaşlar? Değişkenler şöyle düşünün. Şimdi benim verilerimi dediğimiz gibi nasıl demiştik? Sana soruyorum. Nerede kalıyor benim verilerim? Bilgisayar hafızında kalıyor. Peki ben onları çağırmak için hangilerini kullanıyordum? Neyi kullanıyordum? Değişkenleri kullanıyordum. Değişkenler ne demiştik? Bir rehber gibi çağırıyorsun veriyi. Çağırıyorsun, çağırıcı gibi. Mesela nasıl diyeyim? Mesela diyelim ki bir öğrenci git şu kişiyi çağır, bu sınıftan bu kişiyi çağır. Ve işte bu ne oluyor? Bu variable ve o çağıracağınız kişi bir veri oluyor. Tamam mı arkadaşlar? İnşallah anlatmışımdır. Peki variable yazmak için bir syntax, yani bir söz dizimi vardır ve söz dizimimiz çok kolay. Variable name, yani değişkenin adını giriyoruz. Sonra assignment operator, yani eşittir ve value'da değerini giriyoruz. Ve şurada bazı kuralları, isimlendirme kurallarını yazacağız buraya. Peki biz hemen şunun gibi sentaksimizi öğrendiğimiz gibi yazalım. Peki bir variable yazmak istiyorum. Mesela name, adınız bir variable yazmam istiyorum ve şurada olması gerekiyor. Ve Hasan yazdığımda evet, ama şöyle bir şey olması gerekiyor. Çünkü sonuçta bu bir metin. Tamam mı? Hasan yazdığımda name Hasan, ama bu ne olacak? Parantez içinde, çünkü bir metin, bir string yazıyorum. Evet. Name Hasan olduğunda herhangi bir sorunla karşılamayacağız. Evet. Zaten hiçbir şey çıkartmayacak çünkü biz hiçbir şey yapmadık daha. Evet. Böyle yazabiliriz. Tamamen böyle bir variable yazabiliyoruz. Peki başka dillerde ne yazmamız gerekiyor? Mesela JavaScript'te var, sonra name yazacaksın, sonra eşittir, son özür dilerim, Sonra parantezleri açacaksın. Sonra Hasan yazacaksın. Mesela çok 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 zor. Ama ben burada hemen direkt olarak değişkenimin adını sonra eşittir'i koyuyorum ve bir metin yazdığım için tırnakların içinde ne yazacağımı yazıyorum. Ve arkadaşlar, şurada birkaç kuralımız olacak ve <clears throat> şöyle isimlendirmede birkaç kuralımızı anlatacağım size. Arkadaşlar, isimlendirmede birkaç kuralımız olacak. Bunların da şöyle hemen yazalım. Can start, özür dilerim. Start, hemen size çevireceğim zaten. Start with tamam, with ya A'dan Z'ye büyük olarak ya da A'dan Z'ye küçük olarak la başlayabilirsiniz. Ya da arkadaşlar or underscore underscore uzun çizgiyle de devam yazabilirsiniz. Yani mesela name şuradaki gibi name olarak yazabilirim ya da name olarak yazabilirim ya da bir underscore olarak da yazabilirim. Anlaştık mı? Anlaştık. Bu underscore değil mi? Evet, underscore. Evet. Herhangi bir sorunla karşılanmayacağız. Peki. Şimdi biz başka ne alalım? Başka ne kuralımız var? Başka bir kuralımız daha var. Hemen size söyleyeceğim. You can start. Dur, yazayım şuraya. You can start with, özür dilerim. You can't, evet, aynen. Şurada yapamayacağımız bir şey olacak için can't diyoruz. Can't start with number. Evet, duyduğun gibi sayıyla başlayamazsın. Or special, hazır yazılıyor. Evet, tamam. Ben yanlış yazmışım. Special character Ya da sen ne olarak sayılarla ya da karakterlerle başlayamazsın. Peki tamam. Benim 12. diyelim. Ah, ben daha hiçbir şey yapmadım ve ilk sayı yazdığımda kırmızıyla işaretlediği her şeyi hata olarak verdi. Ve ne oluyor? Buraya geldiğimde hop bana syntax error, sen yanlış bir şey yaptın dedi bana. Peki ben onu sileceğim. Tamam dur arkadaş, ben hiçbir şey yapmıyorum. Tamam düzelttik, sayılarla başlayamazsın. Ben mesela eksi yazdığımda Allah'ım ya yine tekrar kırmızıyla işaretledi. Yanlış çünkü arkadaş sen özel karakterlerle başlayamazsın. Bu da bunu koyduğumdan da başka bir şey olacak için bunu kullanamayız. Peki başka bir kuralımıza geçelim. Başka bir kuralımız diyor ki can include, ay ben şeyimi sildim. Bak ben her şeyi silmişim. Yok, tek fazladan satır koymuşum, şimdi öğrendim. Can include number değil mi? Or number or underscore. Underscore. Biz ne demiştik? Burada şöyle uzun çizgi koyabiliriz ve burada da herhangi bir sorunla karşılanmayacağız ve burada ne diyor bizim şurada? İçerisine koyabilirsin sayı ya da underscore. Sayı yazdığımda herhangi bir sorunla karşılaşmadım. Dur silelim sayılarımızı sildiğimizde underscore'da yazabiliriz. Herhangi bir sıkıntı olmayacak gördüğünüz gibi. Peki ama şurada diyeceğiz ki can't evet aynen gibi can't include special characters karakter koyamazsın. Özel karakterler koyamazsın. Evet, eksi koyduğumda hop yanlış dedi bana hemen. Peki şunu koydum, hop yanlış yazdı bana olarak. O zaman ben de buraya özel karakter koymayacağım. Peki nasıl dosya isimlendirdiğimizde nokta koyduğumuzda bilgisayar hop nokta kullanamazsın sen burada, benim beynim uçacak sonra, her şey bozulacak, sistem bozulacak. Bunun için sana izin vermeyecek. Bunun için özel karakter kullanmayacağız. Tek uzun çizgiyi kullanabiliriz burada. Ve Ve şöyle bir kuralımız var. Name is not like name. Burada ne diyor bana? Name büyük harfle başladım. Küçük harfle aynı değil bana diyor. Peki buna ne yapacağız burada? Hemen bakalım. Şurada bir name yazıyorum büyük karakterle, tamam mı? Ve şurada print parantezlerimi açıyorum ve name yazdığımda bakalım benim şu verimi burada gösterecek mi? Ve bana ne dedi ki? Ne diyor bana burada? Ah tamam, bu eskiymiş. Tamam. Name error. Name is not defined. Did you mean name? Yani sana çok açık söylüyor. Sen diyorsun ki ben name olarak herhangi bir şey bulamadım, bulamıyorum. Senin name mi demen geri düşünüyordun, name mi demeni çalışıyordun diye sana söylüyor. Evet doğru, ben name demeye çalışıyordum dediğinde hoppala Hasan diye yazdı. Anlaştık mı? Anlaştık. Şimdi bütün kurallarımız buydu arkadaşlar. Evet, print yazdığımda verimi şurada Hasan yazmış gibiyim ve bunu değiştirdiğimde mesela ben çok Ctrl C yapalım. Çok fazla ve değişkenlerin kullanma nedenini de açıklıyorum size. Ben 4 tane print adını yazdırmak istiyorum ve ben buraya Hasan yazmıştım. Şuraya diyelim ki Hasan yazmıştım. Ve Hasan'ı İbrahim'e diye değiştirmek istiyorum ve teker teker değiştirmek istiyorum. Anlaştık mı? Ve bunu teker teker değiştirmek yerine şuradan değiştirebiliriz. İbrahim diye değiştirdik ve çalıştırdığımda hepsi İbrahim İbrahim olarak gelecek. Tamam mı? Yani burayı Hasan olarak yerini değiştirelim ve bunların herhangi bir şey yok. Ve şurada diğer başka bir şey ve değişkenleri isimlendirirken güzel kurallarımız var ve bunların mesela şöyle burada gördüğümüz gibi name Hasan dediğimizde bu ne oluyor? Bir one word, one word, yani bir kelime Eşittir ne diyebiliriz? Şurada yazıyordu. Normal. Bu bir normal bir şey. Normal bir şey. Ama ben iki kelime yazmak istiyorsam name, ama bunu küçültelim. Name, bir tane daha name yazmak istiyorum. Ve gördüğünüz gibi burada şunu kopyalayalım. Ve tamam mı? Şunu silelim. Bunu da küçültelim. Name olarak silelim. Tamam. Şunu da silelim. Gerek yok. Buraya name name diye yazdığımızda ne olacak arkadaşlar? Şurası ilk önce two word olacak. İki kelime olduğunda şöyle camel case diye isimlendirebilirsiniz. Çünkü arkadaşlar, bir sürü programcı bunu kullanıyor ve siz bir takım olarak çalışacaksınız ve bu takım isimlendirirken ha öyle isimlendirmiştir diye düşünür ve böyle isimlendirir. Mesela sen diyorsun ki name surname, sana ne diyor? Name surname. O zaman surname'i sen büyük, kesinlikle büyük yazmışsındır diye düşünür. Şöyle surname olarak değiştirelim, soyadı olarak değiştirelim. Name, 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 surname diye yazmışsındır. Camel case'i biliyor o ve camel case'i kullanacaktır. Ya da Ctrl C ya da Ctrl V dediğimizde ya da sen ne yapmış olabilirsin? Surname şöyle uzun çizgi koymuş olduğunu düşünecek ve uzun çizgiyi kullandığını düşünebilir. Yani camel case'i kullanmadıysa sana snake case kullandığını sanacak ve böyle arkadaşlar. Bunlar da uygun kullanma tiplerini de gördüğünüzde ve bunları çalıştırdığımızda herhangi bir sorunla karşılaşmayacağız. Print, parantezlerimizi açtığımızda ve name yazdığımızda, name'i yazdığımızda bunu kopyalayalım. Ctrl C. Tamam. Ctrl V ve bunu surname'e ekleyelim ona. Surname.
Tamam. Başka kontrol V. Bunu da şöyle uzun çizgi surname dediğimizde çalışacaklar mı hemen bakalım. Ve gördüğünüz gibi Hasan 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 sorunsuz olarak çalıştılar ve herhangi bir şekilde bir error vermedi. Ve bu birinci bölümümüzü başarıyla tamamladık ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça.